Others who can debate it in the marketplace of ideas.
Sesler e, yükseliyor ki aslında her atılan adım başkalarının itirazlarıyla karşılaşıyor zaten öyle bir ortam içerisinde.
So I do think this is an area that deserves attention from citizens, from lawyers, which you said you were, um, because it seems to me inconsistent with all the other advances that Turkey has made.
Evet, vatandaşların dikkatini çekmek lazım bu konuya. Hukukçuların, siz avukatım demiştiniz mesela, dikkatini çekmek lazım. Çünkü aslında Türkiye'nin kat ettiği bütün o ilerlemeci aşamaları, aşamaların tam tersi bu.
And so therefore, as someone looking at it from the outside, I don't understand it.
Yani dışarıdan bakan birisi bunu anlamakta zorluk çekiyor.
Because of course I come from um, a, a country that has very, very broad protections for the media.
Ben de zorluk çekiyorum anlamakta. Öyle bir ülkeden geliyorum ki nihayet çok geniş bir koruma ortamı var medya için.
And I know that a lot of times people on the outside do not understand that, because people say or do things in my country that personally I find just offensive and unpatriotic, anti-American, and makes my blood boil.
Dışarıdaki insanlar bizim ne kadar geniş bir özgürlük alanı tanıdığımızı görünce medyaya e, şaşırıyorlar ve inanamıyorlar hakikaten. Ben e, hakikaten e, bazen mesela bir takım ifadeleri, medyadaki bir takım ifadeleri görüyorum.
But we know that over time, that basically gets overwhelmed by other opinions.
Aa, bunlar vatanseverce şeyler değil diyorum. Bunlar ne kadar yanlış taraftan e, tutuyorlar işi diyorum ve kanım kaynıyor hakikaten ama ve ben değil başka fikirler çıkıyor o zaman.
And so you then get to a point where you've got a, a much clearer idea of what the basis of opinion and change might be.
O benim de hoşlanmadığım fikre karşı itirazlar başka kanallardan da, başka yerlerden de yükseliyor.
So I would, if I were in the Turkish government, which I am not, and I say this very respectfully, I would be standing up for freedom of expression and freedom of journalism and freedom of bloggers and, and freedom of the internet, because I think in today's world, information is so broadly available that it's gonna get out there anyway.
Dolayısıyla yani ben eğer Türk hükümetinde olsaydım, değilim ve de bunu e, saygıyla söylüyorum. Ben olsaydım hakikaten ifade özgürlüğünden yana olurdum. Gazeteciliğin özgürlüğünün e, yararına olurdum. İnternetin özgürlüğünün yararına olurdum. Çünkü bugünkü dünyada enformasyon o kadar çok var ki zaten insanlara ulaşacaktır.
And
Bunu Başbakan'a da değindiniz.
I, he and I have talked about it before, and, and
Başbakan'a konuştuğunuzda evet daha önce bahsettik.
Any new, because you know more and more
Daha önce de konuştuk bunu kendisiyle.
Çünkü e, çok daha fazla sayıda gazeteci var.
yeah, I will, because I, I do think, I mean, as I
Hem Türk hem e, Kürt. Bir kez daha söz edecek misiniz bundan?
Gene de söyleyeceğim çünkü bu alan yani benim anlayamadığım bir alan.
say, this is an area where I don't understand, because I don't think it's necessary. I think Turkey is strong enough.
Çünkü gerekli olduğunu sanmıyorum, düşünmüyorum.
I think the Turkish character, the Turkish people are strong enough that they can take whatever opinion is out there.
Türkiye yeterince güçlü. Bunu yapmak zorunda değil. Karakter olarak güçlü, Türk halkı güçlü, insanlar güçlü.
But that's my view of it.
Bütün dışarıda söylenen her türlü fikri dinleyebilirler ve de bir şey olmaz.
Um, I know there are many questions, but I have one picture to show you.
Peki. Evet, çok soru olduğunu biliyorum ama bir resim göstereceğim size.
This is important. This was a huge debate in Turkey, actually.
Çok çok büyük bir tartışma vardı Türkiye'de.
I wish you could explain us.
Bize bunu biraz açıklayabilir misiniz?
What was your feeling when you were just
Oh, I know.
Bu
Yes.
uh, watching the operation against Bin Laden?
hislerinizden biraz bahsedebilir misiniz? Operasyonu izlerkenki
So
Well, you know, this,
fotoğrafınız, Bin Laden operasyonu izlerkenki fotoğrafınız.
share with us your feelings and how was
Bizle hislerinizi, duygularınızı paylaşabilir misiniz?
well, this, as you might guess, this was a, a very, very small group of us at the highest level of our government who were aware of and planning, uh, this, um, operation against bin Laden.
Evet, görüyorsunuz çok küçük bir gruptuk. En yüksek düzey, hükümetin en yüksek düzeyiydi. Ee, ve bu planlamayı yapıyorduk, operasyonu planlıyorduk, Bin Laden'e karşı olan operasyonu ve çok gerilim dolu bir andı bu.
And it was a very tense time. It was also the height of the, uh, Washington allergy season.
Aynı zamanda da Washington alerji sezonuydu diyebilirim bu konu.
So I, I cannot tell you exactly what I was thinking at that moment because I, there's no way I can reconstruct it.
O anda tam ne düşünüyordum bilemem.
Uh,
Yani onu kafamda yeniden yapılandırmam mümkün değil.
lovely, because everybody said that this is this is a woman.
Çok çok hoş çünkü
He's, she's expressing her,
yeah.
bir kadın olarak kendi hislerini, duygularını gösteriyor.
her feelings. That's how women are in politics.
Kadınlar duygularını, siyasetteki
Is that?
Well, I, I, I would hope we would have feelings, um, because
kadınlar böyle gösterir duygularını denilmişti.
Yani umarım ki duygularımızı bir kenara koymuyoruz politikaya girdiğimiz zaman hakikaten.
I, I can't imagine not having feelings about nearly everything we do, because what we are trying to do has real impact on people's lives.
Her yaptığımız şeyi duygularımız da dahil olarak yapıyoruz elbette.
And, you know, this for me was a very, a very intense experience because I was a senator from New York uh, on nine eleven, so I knew many of the families who lost uh, their loved ones in the attack on nine eleven.
İnsanların hayatını etkileyen şeyler attığımız adımlar. Bu benim için çok yoğun, çok Keskin bir tecrübeydi hakikaten. on bir Eylül'deki e, kayıpları olan nice ailelerle taşındım, tanıştım mesela.
And as we remember, there were three thousand people, but they were from all over the world.
Ve e, üç bin küsur kişiydi e, hayatını kaybedenler ama dünyanın her tarafından insanlardı onlar.
Uh, they weren't just Americans. And, and so it was a, as I, as I'm sitting there and we're, we're watching what we could see of the operation, uh, this was a, a very emotional experience.
Sadece Amerikalılar değildi. Dolayısıyla orada oturuyorum. E, işte bakıyorum e, operasyonla ilgili neler gösterilebiliyorsa bize onları seyrediyorum.
And it was also, as I've said, you know, I'd also been sucking on lozenges and taking, you know, all kinds of, uh, you know, allergy medicine.
Son derece heyecan dolu, duygu dolu bir andı bu. Daha evvel de söylediğim gibi işte
So it was a combination of all kinds of feelings and, and uh, activities going on at the same time.
her türlü alerji ilaçlarını da yutarak e, falan e, bütün bu o, hızla olup biten şeylerle başa çıkmaya çalıştığımız bir andı.
Çabuk çabuk, çünkü süremiz çok azaldı.
Thank you very much, Madam Secretary. Mehmet Karlı, Faculty of Law, Galatasaray University. I'm a lawyer, me too.
Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi, ben de avukatım.
And I want to follow up on the democracy point.
Yine demokrasi noktasında bir şeyler söyleyeceğim.
Unfortunately, you mentioned that you don't understand the situation with respect to press freedom in Turkey because I think you think it's an aberration of the system, that it's an exception.
Siz e, özellikle ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü konusundaki durumu e, anlamıyorum çok fazla demiştiniz.
But unfortunately, it is not, madam.
Ama ne yazık ki bir, bir istisna demiştiniz ama değil.
Right now, just over the last five years in Turkey, the number of those who are detained without conviction has doubled dramatically.
Son beş yıl içerisinde Türkiye'de gözaltına alınan, herhangi bir suçlama olmadan gözaltına alınanların sayısı iki katına çıktı.
We got many people from opposition who are detained on shaky evidence.
Muhaliflerden gözaltına alınanlar var ve tam olarak kendilerine yönelik bir kanıt olmadan.
We would like very much you to see, we would like to see you very much to raise these issues with our government.
Dolayısıyla sizin bu konuları gündeme getirdiğinizi, hükümete gündeme getirdiğinizi görmek isteriz.
Maybe they would listen to you more than they listen to us. And we would very much like to see you mention especially two names, I would say, Nedim Şener and Ahmet Şık.
Belki size daha fazla kulak verirler. Özellikle Nedim Şener ve Ahmet Şık, bu iki çok saygın gazeteci, bu ülkenin gazetecileri ve şu anda cezaevindeler ve kendilerine yönelik kesin bir kanıt olmadan maalesef Türk demokrasisinin mevcut durumu böyle.
These are two prominent journalists of, of this country, and they are in prison on very shaky evidence. This is unfortunately the situation of the Turkish democracy right now. We can give many more examples and increase lines.
Pek çok fazla örnek verebiliriz, örneklerin sayısını artırabiliriz.
And while when we got such a record in human rights, how can we project Turkey as an example of democracy in the region?
Ve böyle bir sicilimiz varken insan haklarında Türkiye'yi nasıl bir örnek olarak betimleyebiliyoruz acaba bölgede? Çok teşekkürler.
I, I, as I said, I, I have raised this before.
Daha evvel de dediğim gibi bu konuları daha evvel de konuştuk.
I, I will certainly be raising it again. But, but let me just say that I think it's very important for citizens like yourselves to raise it.
Gene de konuşacağız. Şimdi sizin gibi vatandaşların bu sesi yükseltmesi çok önemli.
You know, I'm here for two days and then I'm gone.
Ben iki günlüğüne geliyorum, dönüyorum, gidiyorum.
And I think it's important that any imperfections in your democracy, and every democracy has imperfections.
Fakat önemli olan, yani kendi demokratis, demokrasinizdeki bir takım e, mükemmellikten uzak noktaları ki her demokraside vardır bunlar.
I mean, on balance, Turkish democracy is a model because of where you came from and where you are.
Tamam, bütün bunlara rağmen Türk demokrasisi bir modeldir. Nereden geldiniz, nereye vardınız meselesinden ötürü bir örnektir.
That doesn't mean you don't have work to do.
Ama daha yol bitti demek değil, sonuna geldik demek değil.
I mean, we still have work to do. We have problems that we have to continue to try to overcome.
E, bizim de hala daha e, aşmamız gereken mesafeler var.
So I would urge that, uh, that people who have such a stake in the future of Turkey, as all of you do, uh, raise this in a, in a way that can get the attention of authorities without being uh, immediately dismissed, because actually this will strengthen Turkish democracy, in my
Bizim de daha ilerletmemiz gereken noktalar var. Şimdi e, Türkiye'nin geleceği konusunda paydaş olan insanlar, bu kadar geleceğini Türkiye'nin geleceğine bağlamış olan sizin gibi insanlar gerçekten yetkililerin karşısına çıkmalı. Hakikaten bu ses yükselmeli. Bu Türkiye demokrasisini daha da kuvvetlendirecektir benim görüşüme göre.
Uh, one question, one last question from uh, the internet again.
Bir soru, son bir soru.
Tahsin Kargı, Mister Tahsin Kargı is asking you uh, if there will be a ground operation against P K K this uh, coming days uh, towards northern Iraq, what will be the reaction?
İnternetten yine Tahsin, Tahsin Kargı, Sayın Kargı şunu soruyor size. Eğer bir kara operasyonu olursa P K K'ya yönelik önümüzdeki günlerde Kuzey Irak'ta Amerika'nın Washington tepkisi ne olur?
Well, we, we have supported the Turkish military, and we will continue to support the Turkish military in going after P K K terrorists.
Biz e, Türk ordusunu destekledik ve desteklemeye de devam edeceğiz. P K K teröristlerinin peşine düştüğü zaman Türk ordusunu desteklemekteyiz ve bu destek sürecektir.
And uh, we, we are well aware of how dangerous uh, terrorism is.
Son derece farkındayız terörizmin ne kadar tehlikeli olduğuna dair ve e, Türk hükümetiyle tartışmakta, konuşmakta olduğumuz hususlardan bir tanesi, işte biliyorsunuz Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin de askeri gücü var ve onları geri çekmekteyiz.
Uh, and one of the issues we are discussing with uh, the Turkish government is, as you know, the United States has had military forces uh, in Iraq. We are withdrawing those forces. Um, whether or not there is some decision made for us to leave some forces, the fact is we are drawing down the vast majority of them.
İşte e, bir takım e, kuvvetlerin bir kısmı e, orada kalıyor diye karar alınsa bile e, çok büyük kısmını geri çekiyoruz ve her zaman e, Türkiye hükümetiyle e, bilgi ve e, görüşme içerisindeyiz.
And those forces were in partnership with the Turkish government uh, to make sure we could do whatever possible to support uh, the Turkish efforts against the P K K. So we're working to see what else we can do once we withdraw from Iraq to provide uh, that support.